Oh.
Oğlum Emre bir şey diyeceğim.
Efendim kanka.
Kanka o, o Doors anlattıkları gibi değil oğlum. Çok komik. Çaylar çay kahve içtik la.
Evet kanka.
Jack'le O- Okey yüz bir oynadık. Koydum ikinize de ne oldu? Koy, koydum.
Aa kardeşim hoş geldiniz.
Abi burası şu otelden.
Gelin bir çay kahve içelim ya.
Tamam abi dur geliyoruz.
Şey bilmiyorum abi.
Kanka bir şey diyeceğim bak. Kaç
Kardeşim e, çikolata falan ister misiniz? Bakın.
Olur abi dur.
kardeşim çok kaç bölümdür kardeşim kaç bölümdür bu otelde kalıyoruz değil mi? Kaç bölümdür?
Evet ya.
Pıs geldi pısla böyle şeyler yaptık filan falan.
Kardeşim e, yalnız ba- emanet çıkarmayın, alın çikolata şöyle.
Heh. Heh abicim aferin.
Abi ne emaneti? Abi teşekkür ederim.
O çikolatam kanka.
Abi nasıl mı çıkıyor? Kanka dur la ben şurada bir şey gördüm. Kanka gelme dur. Ben şurada bir şey gördüm Allah Allah. Aa kanka bu ne? Lan bunu buldum.
Kanka onu figüre tutma ben.
Kanka,
Hani geçen seferler canavarları tutuyorduk ölüyordu.
dur dur koyacağım. Abi
Hayır.
Kardeşim.
abi bu ne?
Aa ne yapıyorsun?
Aa, lan
Kanka ben sana tutma dedim. Gel biz gidelim şuradan.
kanka sinirlenecek bu.
Aa!
Dur dolaba saklan. Ben dolaba giriyorum. Kaç.
E, Kardeşim e, tamam bir daha hemen çıkarmayın olur mu? Gelin bir tane kahve içelim buyurun. Bu taraftan buyurun.
Abi bize kızmayacaksın değil mi?
Oğlum oğlum bir şey diyeceğim. Bu Doors anlattıkları gibi değil ya. Abi bir şey diyeceğim.
Kardeşim. Kardeşim siz sadece ne?
Abi burası paralel evren mi? Burası paralel evren mi?
E, kardeşim burası canavarların evreni kardeşim. Burası çay kahve içme evreni.
Aa, abi biz ilerlemek istiyoruz ya.
Kardeşim azıcık durun be. Bir tane kahve içelim.
Tamam abi gel.
Tamam abi.
Şurada o şey koltuk vardı. Ne şöyle oturalım.
Bekleyin kardeşim. Siz şuraya oturun şöyle.
Düşürdüm ama. Abi bir tane kitap düşürdüm ama bir şey olur mu?
Kardeşim onu yerine, yerine geri koyar mısın be? Ben körüm de.
Tamam. Abi ben...
Kardeşim burada bekleyin ben hemen geliyorum.
Tamam.
Heh, çaylar, kahveler, çikolatalar.
Tamam abi.
Oğlum önceki bölümlerden Glitch'i mi çağırsak?
Heh.
Dur.
Alın kardeşim şöyle.
Ha.
Heh, al.
Kardeşim biz hani önceki bölümlerde Glitch diye biri vardı.
Tamam.
Onu çağırmak istiyoruz. O bizi ışınlasın. Ona alışırız biz.
Oğlum izin vermez. Manyak mısın? İzin vermez. Adam burada kalmamızı
Kardeşim tabii ki de ya. Ama bekleyin Glitch'i çağırmak için şu, şunları ilk önce bitirin. Lütfen.
Tamam.
Ha. Oh.
Oo, dur çikolatayı da yiyeyim. Om, nom. Oğlum bayağı güzel lan.
Oğlum buranın çikolatalı çok güzel.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Abi Glitch abi çağır ya. Bitirmek istiyorum bu oyunu.
Tamam kardeşim burada bekleyin.
Oğlum acaba daha neler göreceğiz daha?
Evet, lan Glitch gel lan, seni çağırıyorlar.
Hı.
Oğlum neyse gel.
Tamam abi geliyorum.
Oğlum dolar da ne yükseldi ya.
Ee,
bir lira oldu oğlum dolar ya.
Hı. Yani. Ah.
Ama euro nasıl?
kardeşim buyurun ne istemişsiniz?
Selamünaleyküm abi.
Ee, abi bize turna götür.
Ha abi biz ee, otele gitmek istiyoruz. Otelin normal odalarına.
Tamam kardeşim ee, bekleyin pilim bitmiş.
Tamam abicim sen pil al gel.
Oğlum bu, bu önceki glitchlere benzemiyor ya. Neyse.
Kardeşim hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız abi.
üç, iki, bir.
Ah. Tamam.
Abi tamam.
Abi.
Kardeşim başka bir isteğiniz var mı? Çikolata ister misin? Alın şöyle ikram edeyim.
Abi.
Al.
Eh abi.
Abi sağ ol.
Kardeşim, eee,
İkramiye çikolata. İkramiye çikolata markasında.
kardeşim yalnız birazdan Rush gelebilir. O da size bir çay kahve içmek istiyormuş. Hoş geldin demek istiyormuş.
Tamam.
Abi neyse. Oğlum biz kaç... Herhalde buradan gideceğiz ya. Gel gel. Kanka ben biliyorum. Buradan Aa!
Kardeşim yalnız yalnız
Ay kanka. Eh, kanka düşüyordun oğlum, ne biçim
Bu ne lan?
size tam diyecektim kardeşim yan e, sahte kapılar olabiliyor.
boşluk bura.
Tamam.
Abi kaç bölümdür sahte kapıları görüyoruz ya.
Abi.
Aslında çok görmüyoruz da.
Abi burada Jack çıkıyordu.
Buradan kar-
Hala çıkıyor mu?
e, kardeşim o da bir ihtimalle çıkıyor. Neyse.
Abi, abi bir şey soracağım.
E, ne kardeşim?
Abi bize şey çağır ya. E, Seyit abi çağır.
Kardeşim e, C iki ara, ara yerin koridoruna görebilirsiniz. Kusura bakmayın be.
Ha, neyse. Abi Holly'yi çağır ya.
Neyse.
Abi Holly'yi çağır. Önceki bölümlerde biz onunla anlaşma yapıyorduk burada.
Tamam. Holly'yi mi çağırayım kardeşim?
Abi arka kapıdan ses geliyor. Bir baksana.
Tamam kardeşim.
Acaba Holly mi? Kanka gel. Holly ise biz de, biz de anlaşma yaparız.
Ha.
Ha, tamam Holly'cim gel gel. Seni çağırıyorlardı zaten.
Oğlum bir şey diyeceğim. Benim, benim niye kitaplan kanatlar var?
Hı.
Kardeşim e, buyurun ben beni çağırmışsınız.
He
Alın
Abi biz senden
abicim
şöyle kurabiye.
bir kredi çekmiştik ya.
biz sana şunu versek kaç para verirsin?
Abi hayır hayır oğlum onu değil.
Kardeşim.
Dur dur. Abi onu dinleme de.
Kardeşim yalnız.
Abi onu dinleme de. Sana bir şey soracağım. Biz senden yüz bin dolar kredi çekmiştik.
Tabii.
Onu geri verebilir misin? Aa, doğru lan.
E, tabii kardeşim.
Abi figüre verdim.
E, kardeşim geçin karşıya şöyle.
Abicim.
Tamam geçtik abi.
Benim kredi kartım var abicim, ben söyleyebilirim.
Görünüşe göre e, siz kredi çekmek mi istiyordunuz?
Hayır abi biz, biz zaten kredi çektik.
Aha, yüz bin.
O parayı geri istiyoruz.
E, tamam kardeşim alın şöyle. Yalnız e, figüre borcunuz elli bin, elli bin dolar.
Ha.
Tamam abi figür nerede?
Kardeşim e, aslında siz o paraları bana geri verin.
Aa, aa, oğlum bir şey diyeceğim lan.
Abi.
Abi az dur abi az dur.
Ver kardeşim.
Abi az dur. Oğlum gel.
Kardeşim maç elinden daha okey'e gideceğim.
Abi dur özel bir şey konuşmamız lazım gel.
Ha, yeni mi?
Tamam.
Oğlum bir şey diyeceğim.
A yüz bir, A yüz yirmi bekle lan bir.
Oğlum bir şey diyeceğim. Biz acaba eski bölüme mi döndük? Her şey tersine mi dönüyor?
Oğlum bilmiyorum ki.
Neyse dur oğlum, dur bekle konuşmaya devam et. Abi sen al elli bin dolarını bizi rahat bırak. Al.
Kardeşim şaka yaptım bile. Allah Allah.
Abi bizi rahat bırak ya.
Kardeşim durun nereye gidiyorsunuz hemen? Daha ben size paranızı vermedim.
Abicim.
Alın şu yüz bin T L'yi de.
Abi.
Tamam abi. Abi bizi rahat bırak.
Buyur kardeşim.
Abi yok, biz almayalım, biz almayalım.
Abi bizi rahat bırak.
Sadece.
Kanka gel oğlum şurada konuşmamız gerekenler var geç. Geç karşıma.
Ha.
Oğlum bir şey diyeceğim. Acaba bütün her şey tersine mi dönüyor oğlum?
Oğlum evet işte.
Fark ettin mi? Önceki bölümlerde Allah Allah.
Önceki bölümlerde en azından e, üç beş canavar bize takılıyordu değil mi?
Oğlum. Evet ama bunlar sanki ters. Burası... Bir dakika. Kanka.
Heh.
Hiçbir canavarla konuşmamalıyız. Çünkü burası paralel evren. Şimdi anladım. O yüzden her şey tekrarlanıyor.
Tamam.
Önceki bölümlerde onlar iyiydi. Şimdi kötüleri var. Baksana. Adam bize şaka falan yapıyor. Öldürmeye şaka mı? Kanka canavar gördüğün an git.
Değil. Tamam.
Heh.
İlerleyelim.
Canavar gör... Bir dakika dur. Tamam gidiyoruz. İnşallah canavar gördüm. Bir dakika. Kanka rush sesi geliyor. Kanka sanki rush mı geliyor lan?
Dur şuraya gideyim. Lan lan.
What?
Abi. Ya.
Aga jet gitti ya.
Ya kardeşim ya biraz bırakın gari bu uyuyalım şurada be.
Abi tamam.
Ya kardeşim bu arada al çikolataya ikram edeyim buyurun al.
Tamam.
Kolay gelsin. Bu arada kapıyı açmayın bir daha.
Tamam.
Emre yeme.
Tamam kanka.
Emre.
Heh.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bize hep çikolata ikram ediyorlar. Dur benim şurada telefonum olacaktı. Burayı gizlemiştim.
Kardeşim e, iki dakika sizinle bir işim vardı gelebilir misiniz ya? Figürünü çağırıyor.
Abi, abi bir dakika dur bir şey konuşalım abi ya. Bir rahat bırak.
Aman be tamam.
Gel gel. Oğlum bir şey diyeceğim. Bak telefon, bak telefona bak.
Ben
Ne yazıyor? Ortaya koydum. Bak.
ne yazıyor kanka?
Çikolataların bazılarında size sürekli çikolata ikram ediliyorsa bilin ki o çikolatada zehirli vardır. Gördün mü?
Kanka.
Oğlum,
Kanka gel. Ben Glitch'e güveniyorum.
oğlum biz zehirlendik ya.
Glitch'i ben önceden tanıyordum. Glitch çağırma yöntemi de biliyorum.
Oğlum, oğlum Glitch bize, bize sağlık iksiri verir ya.
Gel o bana söylemişti.
Değil mi?
Aynen verir. O çok uzaklara gidebiliyor.
Bak sen gli diyeceğim bize.
Oradan getirirler.
Ben gli diyeceğim.
Gli, Glitch. Gelmesi lazım şimdi.
Dur. Üç kere glitch diyelim oğlum, öyle geliyor. Önceki bölümlerden hatırlıyorum.
Heh, tamam.
Glitch, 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 glitch.
Glitch. Ah. Dur sesler geliyor.
Şimdi artık nerede ya?
Aa pembe oldu.
Ya.
Ah glitch.
Buyur kardeşim ne istediniz?
Abi bizi arayın koridorlarına götür.
Abi, abi hayır oğlum manyak mısın? Dur. Abi bize sağlık iksiri versene.
Ee, neden ki?
Abi ver işte.
Boş ver versen.
Al kardeşim e, dört tane. İki tane sana, iki tane sana.
Tamam. Abi bizi bir de arayın koridorlarına.
Kardeşim e, burada durun kardeşim. Dur kardeşim size bir şey söylemem gerekiyor.
Ne oldu abi?
Sen gelsene be.
Ben.
Evet sen.
Tamam abi. Ne oldu?
Sakın figüre inanma. Sürekli sana zehir verecek. Tamam mı?
Abi, abi biliyorum. Zaten şu an paralel evrendeyiz. Önceki bölümlerde siz böyle değildiniz. Sen aynısın da. Yani
Olamaz ya.
Burası kötü paralel evren değil mi? Bak bana doğruyu söyle.
Biliyor musun? Aslında ben de öyleyim.
<laughs> Kanka kaç.
Kanka
Lan
Kanka kaç.
koç.
şaka yaptım lan. Tövbe estağfurullah.
Bunun şakası olmaz kanka kaç. Kanka bunun şakası olmaz. Dolaba gir.
Abi kardeşim. Tövbe estağfurullah. Lan kardeşim ben de bak kardeşim bak ben de paralel evrendeki iyiyim.
Yemin lan Allah'ın annenin üstüne yemin lan.
Ama ben sana çikolata verdim mi? Hayır.
Abi ilk başta vermiştin.
Doğru.
Bunu unutma.
Kardeşim ama normal çikolataydı.
Oğlum ben
Bakın. Bakın burada markası da var. Al.
At Tadelle.
İkramiye çikolata.
Ta kanka Tadelle oğlum
İkramiye ne ya? Tamam. Öyle bir çikolata
İstiyorsan
manyak.
hatırlıyorum bu şehirde.
Neyse abi e, sen bizi nereye ışınla biliyor musun? Oyunun sonuna ışınla ya. Çok sıkıldım.
Ya yok yok, arayın koridorlarını şurada.
kardeşim
Biz C ikiye selam verelim.
Oğlum canım sıkıldı.
e, tamam kardeşim ama yalnız artık çikolata almamaya özen gösterin, tamam mı?
Kapı yüze.
Bunu ben de zaten figür istemişim size vermemi.
Abi, abi bir dakika dur ışınlama. Oğlum kapı yüze gidelim. Çok sıkıldım ya.
Kardeşim e,
Tamam.
Daha Pet Simulator X'te petimi alacağım oğlum ya. Allah Allah. Tamam mı?
Tamam.
Abi sen bize yüzüncü kapıya ışınla. <laughs>
tamam kardeşim hemen Ariel'in koridorlarını ışınlıyorum.
Ah!
A- abi.
Abi biz seni...
Kardeşim ben gidiyorum. Görüşürüz.
Lan gitme. Aga adam ışınladı kendisini ya.
Ya.
Kendisini kapıyı ışınlıyor. Bizi ışınladığı yere bak. Canım sıkılmıştı.
Aynen gel kanka. Burada Seek vardı ya.
O kanka dur. Ah, kanka kendimi çok kötü hissediyorum.
Ne oldu?
Bir dakika. Kanka oradaki canavarı sen de görüyor musun?
Kanka kollar var evet. Dondurmaya benziyor kremalı.
Oğlum, oğlum, oğlum bu dondurma gel yiyelim ya. Oo dondurma.
Ah gel. La. Ay, aa, ağzım acıdı.
<laughs> Oh, lan ısırıyor muydu bu?
<coughs>
Kanka kendimi çok kötü hissediyorum.
Ay midem şey oldu ya. Neyse gel biz de gidelim hadi.
Kanka dur. Aa, başım dönüyor.
Dur basma basma, sakın şuraya basma.
Abi. Kanka başım dönüyor.
Ne oldu?
Dur. Sakın bana bakma. Bana bir şeyler oluyor. Ah.
Lan kırmızı ışık geliyor. Lan sizi.
<laughs> Şakamızı beğendin mi?
Kardeşim sorun yok.
Olamaz.
Onu rahat bıraktık.
Gli şakamız nasıldı? E, sen bu konuda benimle ortaktın. Hangi oran?
Ortaktım. Ama böyle bir ortak değil.
Hangi oran?
Ona gerçekten zarar vermeye çalışıyorsun.
Oo, oğlum bunu. Oğlum.
Tamam mı? Senin kardeşin olarak sana bunu yapmak zorundayım.
Haha. Aptal seni.
Aa,
Beni tutamadın. Haha. Senden daha güçlüyüm Glitch.
Lan bu ne?
Sen ne bakıyorsun lan? Bu bizim kavgamız oğlum, ne bakıyorsun? İlerlesene. Allah Allah.
Tamam ben gidiyorum.
Git buradan.
Size daha çok uğraşamam.
Bizim kavgamız bu. Oh! Ya beni ışınlayamıyorsun lan.
Ya arkadaki müziği de özlemişim ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Biz niye kavga ediyoruz? Çocuk gidiyor.
Harbi.
Lan, lan hani ortaklık?
Az zaten orada bunun şakanın arasında yok muydu?
Doğru. Koş.
Allah Allah. Bir de kendisi bana kızıyor.
Ben hızlı gitmeyi tercih ederim.
Ben de.
Yakaladım. Dur.
Aa!
Dur lan.
Dur.
Dur. Dur. Dur. Dur. Dur. Sıkıştın. Ne oldu? Ne oldu? Sıkıştım bakıyorum da. Ha ne oldu?
Abi. Abi.
Ölüm vakti geldi.
Bunu aldığımı düşünmedin mi?
Kardeşim görünüşe göre para yatırmak istiyorsun.
Aa!
Aa! Tamam kaç.
Hayır.
Aa! Aa! Abi ben çok güçlendim.
Onu aldığımı düşünmedi galiba.
Bu kadar gücü nasıl kaldırayım? Ya ben iyi ki kapıyı kilitledim ha.
Ah, oh.
Kardeşim o beni o beni güçlendirdi.
Hayır glitch. Ya gerçek glitch gelsin istiyorum.
Bir dakika ya. Bir dakika. Oğlum biz niye uğraşıyoruz ki? Glitch'i çağırsana sen. Dur ben glitch olayım. Allah Allah. Oğlum bu çocuk gitsin, bize kavgamıza devam edelim Allah Allah. Ay kavgamıza devam edelim diyorum.
Evet.
Yorulmayız en azından. Hazır mısın? Aynı anda yapalım.
Hazırım.
Tamam.
üç, iki, bir ya.
Ah, abi biraz can acıtıcı olmadım ya.
Aa! Kardeşim ikimiz yaptık. Neyse.
Yani.
Neyse. Kanka biz gidelim ya. Arayın koridorlarına. Hadi.
Evet yani kimi kendi kendimizi ışınlayalım.
Veya dur ya gitmeyelim. Veya dur gitmeyelim ya. Dur ben bu çocuğun yanına geleceğim. Şşş, bir, dur bir gitmiş gibi yapalım, örümcek olalım. Neyse kanka hadi gidelim.
Evet hadi.
Sessiz ol.
Bir dakika dur, şu dolaba gir.
Tamam.
Benim burada olduğumu bilmiyorlar. Gittiler.
Nerede lan bu?
Burada. Burada. Burada.
Nerede?
Ah! Hayır olamaz.
Lan lan dur. Ya biz sana biz seni sadece izleyeceğiz manyak.
Ya yakarım sizi, yakarım bakın.
Ya
Olamaz.
lan bize
Yakarım.
Sen bizi mi kızdırıyorsun? Sen...
ya boş ver. Oğlum adam senin nasıl bir şey yaptıysa. Neyse. <clears throat> Ölüm vakti geldi oğlum bunun ya.
Aa! Yiğit yavaşla, hayır yavaşla. Yavaşla yavaşla.
Lan bir dakika sen niye ölmüyorsun lan?
Sen önceki bölümlerde de ölmüyordun ha.
Aa! Oğlum bunlar ya bunlar olmuyor değil mi? Bari pısıtı öldüreyim. Öl. Lan ikiniz de ölebilirsiniz belki.
Lan! Lan bu önceki bölümlerde de ölmüyordu.
Ölmem tabi. Hadi görüşürüz. Ah kaçtım.
Dur konuşma, dur konuşma.
Siz bil siz bilmiyordunuz benim kaçabileceğimi. Lan buradan kaç kez kaçtım.
Dostum.
Lan!
Ne yapıyorsun?
Kabloları kopar.
Hayır!
Dur, dur şunları da kapat. Ölüm vaktin geldi kanka.
Tamam. Evet.
Hadi biz de gidelim ya. Dur giriş olalım.
Evet.
Sen de burada öl. Hadi gör.
Hayır!
Kanka kap.
Ölüme doğru gidiyor. Asansör kapısı açılıyor. Düşeceğim. Sen de ışınlansana, ne bekliyorsun?
Tabii ki de.
Ne yapıyorsun?
Ah!
Buraya ışınlanacağımı beklemiyordun değil mi? Dur, diğer glitch'i arayayım. Diğer glitch. Hah, sonunda geldi.
Ah,
Neyse biz seni öldürüyoruz tamam mı?
Hayır. Ah glitch.
dur. Ondan önce
Aa, eski glitchlerden sanki bana bir bana bir aşı yap. Aa doğru. Bana bir şey vermişti. Onu içmem lazım. Çıkın gidin. Aa, içiyorum. Ah, değişik şeyler oluyor bana.
o gerizekalı iksiri diye gerizekalı. Aha.
Olamaz.
Mal o değil.
Ah, ah, bana bir şeyler oluyor.
Dur öldürme.
Hayır, o glitch deme.
Dur öldürme.
Ah hayır, tekme atma.
Bir de ben vurayım mı? Ben çok sert vururum.
Aa. Dur, bana vuracağını. Vur gene vur, gene vur, gene vur. Vur gene. Ah tamam, asansör buradan. Kendiniz de öleceksiniz. Tek ben değil, siz de öleceksiniz. Çünkü asansör düşüyor.
Biz ölümsüzüz.
Kanka, kanka asansör düşüyor.
Kaç.
Hadi ışınlanalım. Sen de burada öl bir.
Işınlanamazsınız ki. Pilinizi çıkarttım. Siz arkanız dönükken.
Hayır.
Pilinizi ve şuradan attım.
Burada priz mi var?
Siz de öleceksiniz benden.
Dur lan.
Hadi.
Düşmemiş ki mal. Dur tutayım onu. Ah, son anda. Dur taktım gelin ikimize.
Kardeşim pilin de yok. Tutamazsın ki. Tutmak için pile
Benim yedek
Neyse gel ya biz arayı
ihtiyacınız var sizin.
pillerim var aptal.
koridorlarına gidelim hadi.
O kütüphaneye gel.
Dur hemen şunu sök. Oh, tamam söktüm.
Bye bye.
At. Lan. Oğlum tam sökecekken ışınlandılar. Burada yalnız kaldım.
Zaten biz hala pilimiz oldu zannediyor değil mi? Zaten bizim pilimiz yok ki.
Neyse kanka ya gel çay kahve içelim.
Evet.
Nasıl kaçabilirim?
Vallahi insanları böyle kışkırtmayı çok seviyoruz ya değil mi?
Kaçabilir miyim ki? Bir dakika. Şuna şöyle, şuna şöyle, şuna şöyle. Lan bir yere iniyor asansör. Bir dakika. Bir şey yaptım. Şuraya vurdum da. Bir yere iniyor. Bir dakika.
Bu sonra ışınlayacak.
Radyodan sesler gitti.
Oğlum Rooms'a ışınlayacak onu. En alt, en alta inerse. Acil Rooms'a ışınlar.
Olamaz. Evet.
Hayır. Oğlum alttan sesler geliyor falan diyor da.
Oğlum buraya ışınlar.
Aa dur, şurada bir tane ışık var.
Dur küçük ol, küçük ol.
Sanırım. Dur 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 asansör dur. Açıl. Dur. Sanırım kaçacağım. Aha kaçtım galiba. Yes. Bir dakika, kırmızı ışıklar geliyor ama neyse. Gideyim. Sonunda kurtuldum.
Kendimi iyi hissediyorum. Gelmezler herhalde ya. Bir dakika. Kırmızı ışık geliyor arkamdan.
Figür şimdi. Oo!
Hayır! Olamaz, hayır. Hayır.